15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Bırakmıyor hatıralar arıyor.
Oğlum sen ya. Kardeş sen de yap, kardeş sen de yap.
Sen de Hüseyin.
Hep beraber, hep beraber.
Hep beraber dayı.
Bana söylediğin şeyleri kendin yapıyor olmayasın? Aslan, sikerim seni götünden.
Merhaba arkadaşlar.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Haberi benden alın istedim. Muhtemelen şu anda yeni uyanıyorsunuzdur.
Vallahi bebek gibi kızdı var ya.
Öncelikle hepinize
Bebek gibi kızdı ya. Hani bizden olduğu için de söylemiyorum yani. Bebek gibi kızdı.
Günaydın. Çok çabaladık, çok emek verdik. O yüzden de bu videoyu özellikle çekmek istedim. Hepsi için ayrıca teşekkür ederim. Hala devam ediyor program. Ben aslında ilk beşi de tahmin ediyorum ama bende kalsın orası da. Türkiye'de görüşürüz diyorum. <laughs> Ve jürimiz demek ki beni o ilk 30'dan daha çirkin buldu. Yapacak bir şey yok yani. Bir bildikleri vardır elbet. Çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Verdiğiniz emekler için de hakkınızı helal edin.
Biz senden razıyız Ceren.
Elimden geleni yaptım.
Helal hoş olsun Ceren. Biz senden razıyız.
Görüşmek üzere.
Almanya'da bir sokak sanatçısı yere böyle ülkelerin bayraklarını çiziyor ve her bayrağın üzerine de buradaki turistler ya da yabancılar biraz para koyuyor, yardım ediyor ona. Bu ülke bayraklarının arasında Türk bayrağı yok. Türk bayrağı tabii ki yere çizilmez. Sordum, daha önce çizdim, Türkler geldi dövdüler beni dedi.
Lan! Bak ya yayıncıcı yazmış senin ben.
Erkekler kadın kalçası gördüğü zaman neden dayanamayıp bakıyorlar? Merak ettim, baktım. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi tabii ki evrimsel. Üreme potansiyelini gösteren en önemli şeylerden biri kalça bel potansiyeli. Belle kalça arasında 7'ye 10 oran varsa, yani bel 70 kalça 100 gibi bir oran varsa bu ideal üreme oranı kabul ediliyor. Dolayısıyla evrimsel olarak erkek üreyebileceği eşi aradığı için buradan sürekli kontrol ediyormuş. İkincisi de yine biyolojik. Erkekler kalça hatlarını gördüğü zaman, belirgin olduğu zaman dopamin Artışı oluyormuş. Yani ödül mekanizması devreye giriyor. Yani garipler gördükleri zaman bile neşe, huzur, coşku içinde oluyorlar. İşte durum buymuş.
Sen de CS oynarken sürekli hedefleri kaçırıyor. Oyundaki sorunlardan dolayı tam performans veremiyor. Bu yüzden skor tablosunda sürekli aşağıda kalıyor ve oyunda gerçekten bir sorun olduğunu hissediyor ama açıklayamıyor musun?
Ne denilebilir ki? Ne denilebilir ki?
Bu sorunu nasıl çözeceğini biliyorum.
Yeş, yeş.
Önce bir takip et, sonra gel benimle. Önce Steam'i açıyoruz. Ardından kütüphanemizde bulunan CS'yi sağ tıklayıp mouse'umuzu yönet kısmına sürüklüyoruz. Ve karşımıza çıkan seçeneklerden kaldıra tıklayarak oyunu kaldırıyoruz.
Annen ne dedi?
Annem dedi ki o dövmeli abiye götür, yazıktır.
Tamam abicim, öyle teşekkür ederim.
Bro, what are you doing? It's
What you say? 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 What you say?
Kulağımız.
What you say?
Tamam dur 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 deyince dur. Dur deyince dur. Geri vitesi tak.
Önce boşa mı alacağım geri vitese?
Ha.
Tamam. Gene soldan devam ediyorum.
Sağa sağa yap, geri gel.
Tam sağ mı?
Evet.
Tamam.
Geri gel. Ay uçacağız şimdi açırımdan.
Tamam dur.
Açırımdan uçacağız bak.
Geri vites aldım.
Tamam. Geri vites aldın, geri gel. Araba ileri gidiyor.
Öne gidiyor, ne yapayım ben?
Geri gel. Geri gel.
Geri vites aldık ya.
Tamam, geri gel. Geri arabayı geri al. Arabayı
Seni öne gidiyor, ben ne yapayım?
Nasıl ben ne Tamam in aşağı.
Gidiyor. Geri vites öne gidiyor, ben ne
Geri vites öne gidiyor ne demek ya? Amına kodum.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bu ne ya? Ana oğlum. Bu ne? Hocam.
Bu ne lan?
Vallahi içeride bir şey var. Var ya burada bir şey sıkışmış bak. Taşın içinde bir şey var.
O ne o? O ne oğlum? Ay o ne lan?
Var ya burada bir şey sıkışmış bak. Taşın içinde bir şey var. Ananı hocam! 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 Aa!
Bırakmıyor hatıralar.
Bu evladı hesabımı çaldı şu an. Kafamı sikeyim ya. Mal gibi kendim çaldırdım. Biliyordum öyle yapacağını.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahdım var. Bırakmış her şeyinin gençliğinin ardından. Kötüyüm bari ellerimden tutan adından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahdım var.
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim.
Abi yani tır şoförüyüm yanında. Bu nasıl bir kız lan? Maşallah hem cinsine maşallah.
Bırakmıyor hatıralar arıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hiç kadın taverneci yok muydu ya? Ha?
Yok.
Benim Hiç yok değil mi?
Bildiğim yok vallahi. Ben hiç görmedim.
Tuzaklara ayık ayağım hiç takılmaz.
Hangisini seçiyorsun? Bir saat domalmak mı? Sınırsız keyif mi? Tercih sana kalmış.
Did you wet the bed last night? Go sniff your mom's mattress and find out.
Odin.
En iyi grup olarak seçilmiş.
Duman grubunun elemanlarını sahneye davet ediyoruz.
Kardeşim hızlansana ya. 100 senedir buradayız.
Yok ya, İnsan sayıyor musun tek tek?
Abi arka sıra ta kasanın oraya kadar uzadı. Yeter be! Ekmek parası için çalışıyorum burada. Elimden geleni yapıyorum.
Ay.
Konumuz öyle büyük ki.
Bez Bebek dizisi setinde arkadaş canlısı görünen başrol kadın çocuk oyunculara zorbalık yapmış. Çocukların yüzüne sigara üflemiş, etini sıkıştırıp saçını çekmiş. Ayrıca bu kızın annesinden babasının telefon numarasını isteyip ben sizi barıştıracağım demiş. Sonra adamla birlikte yaşamaya başlamışlar, hala da beraberlermiş.
Come on say. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Kanten çok iyi.
Tamam ablayı madara etmeyin be.
Çok kötü düştü. Beyler.
Elindeki kır kır amına koyayım artık.
Abi ne oldu amına koyayım?
Ananı sikeyim. Oh.
Harbiden ha.
Nereye yetişeceksin?
Ay bunu izledim.
25 dakikam var.
Nereye yetişeceksin?
Konsoloslukta olmam gerekiyor.
Nereye yetişeceksin?
Amerikan konsolosluğu vizem var. Vize görüşü.
Nerede? Amerikan konsolosluğu biliyor musun?
Maslak'ta. Gösterebilirim telefonda.
Tamam. Sen çantayı tak. Rahat ol, rahat.
Kızım doktor 25 dakikada yetişmesi lazım.
Tamam ben hallederim.
Ay Allah senden razı olsun. Allah ne muradın
Rica ederim. Sen sadece bana yerini göster.
Emine güzelce sarıl abi.
Heyecan yapma sadece.
Çok panik oldum. Çok özür dilerim.
Ya hiç önemli değil, ne demek.
Ağlama ağlama. Ağlama, üzülme kızım.
Sakin ol, sakin.
Kızım ağlama, yetiştirecek.
Yetişiriz. Benim iş yerim de orada zaten.
He.
Çok teşekkür ederim şurada. Şöyle göstereyim size.
Ne olur yardım et Allah aşkına. Çok geç kaldırmayın ne olur.
Yaklaşık 20 dakikam kaldı.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Abi görüşürüz.
Haydi.
Daha önce duydun mu motoru?
Berkay 18.
Tamam, korkma merak etme.
ayın kutlu olsun.
Ben seni yetiştireceğim, dert etme. Rica ederim. Amerikan konsolosluğu nerede biliyor musunuz? İkinci sol. Tamam burası işte. Tamam dert etme. Ben seni dedim ben yetiştireceğim diye. Rica ederim, ne demek. Umarım alırsın. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Sen Polonya'da okumuşsun, ben Macaristan'da okumuşum. Ki aynı jenerasyonun çocuklarıyız. Kaçlısın sen?
88'in son adımı.
Ben de 89'un 6 Mayıs'ı.
89 sayılırım.
Ya aynı jenerasyonun çocuğuyuz.
Aramız ben senden
Bizim... Hı.
5 ay büyüğüm. 5,5 ay.
Şahane.
Bana abi diyeceksiniz beyefendi bundan sonra.
Sen de benden 50 kilo fazlasın. Sen de bana zayıf diyeceksin.
Ya Rabbim, alkol yok, zina yok, küfür yok, sigara yok. Temiz temiz geldim ya Rabbim. Sen borçlarımı ödememe yardımcı ol. Bir de çıtırından güzel bir bayan olursa yanımda çok güzel olacak inşallah.
Tövbe estağfurullah.
Amin.
Ne?
Allah'tan istediği şey.
Erkeklerin neden memesi var?
Memeci olduğumuz için yani.
Ne olduğumuz için?
Yani hepimiz şeyiz yani. Erkek kadın yani meme niye olmasın yani?
Peki vücudunuzda en beğendiğiniz yer neresi?
Yarram.
Poç içerim. Poç içerim Seyit Harcı. Poç içerim. Poç içerim Seyit Harcı. Poç içerim. Poç içerim Seyit Harcı.
Hep beraber.
Bu dokunmakla geçmiyor. Ah, öyle sev ki beni.
Hop geldi. 1, 2. Aa bu ne? Bu senin galiba. Onu alıver. 3, 4 oyna. Helal. 2-1 attın. Ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi? Aa, iyi bir şey mi? Ne anlama geliyor? Tam kızına zar at demişler. 2-1 atmış oyna.
Başlayayım mı?
Hazır mısın kardeşim?
Evet.
Hazırsan başla sen.
Başla.
Evet arkadaşlar, öğrenci yarışmamız devam ediyor. Bugünkü yarışmacı kardeşimiz Toprak. Toprak kardeşimiz 200 gram tavuk döneri 3 dakika içerisinde bitirirse bizden 600 TL para alacak.
Toprak bayağı iddialı.
Of of of. Tamam. Of yapma. Oh.
Annem. Ne yapıyorsun anam? Anam.
Yoksa senin boğazını ben keserim. Çıkaracak.
Anneni sikeyim mezarcı.
Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı?
Niye yani? Neden?
I love the Smiths.
Sorry.
I said I love the Smiths.
You've good taste in music.
You like the Smiths?
Yeah. To die by your side is such a heavenly way to die. I love them.
Karşılaşma sona erdi sayın seyirciler. Karşı.
Uykusu gibi. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi.
Bir uçurumun eşiğindeyiz. Yazılması olası iki tarih var. Birinde boğumun kaygısız, ötükende o kuşu ve biricik sevdiceğiyle kocayıp göçecek. Mete'nin yaktığı od son korlarıyla sönecek.
Anlamadı garibim. Niye? Neyi anlamadım?
Atasını unutmuş, alplerini kırmış, boynundaki tasmayı takı sanan köleler.
Neyi anlamadım?
Türklüğün gün batımı.
Türlü türlü zorladım. Türlü demeklere
Aa, Necdet mi?
Necmi Efendi.
öyle yaptım.
Güdük Necmi.
Bıraktılar.
Eski Hababam sınıfı resimlerine bakıyorum.
Aldım.
Sizi tanıdım. Bakın.
Şimdi gene bir parçayım.
İşte bakın.
Bir farkla.
Buradasınız.
Memleket denen o yer. Baya baya uzakta.
Ne günler.
Baya baya.
Anlamadım.
Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varmadan kemale.
Adalet Sarayı'nın önünde ne yazık ki biz adalet arıyoruz.
Böyle susmak olmaz. Birazcık anlat. Sen selini bas. Kılıçlar yutturan. Birazcık anlat. Böyle susmak olmaz.
Bir kere gözümde buz. Kal dedimin bedeline. Benzediğinde yanan bir mendil, yanan dinamite.
Var.
İşte öyle dişimi sıkıp gömüldüm kederime.
Kızımı 38 metre yolda sürüklenmesine sebep olan 4 metre havaya fırlatan bir araç var.
Mezemiz masada az, mezgitimiz eksik. Şarkılar ve rakı var, kokun kadar kes.